Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz üslü sayılar. Bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımına üslü sayılar denir. Buradaki ifadede üç tane ikinin çarpımını gösteriyor ve ikinin üstüne üç yazarız. üç üzeri dört ifadesinde dörde üs, üçe ise taban ismini veririz. Evet, buradaki ifadelerde beşin beş üssü ikiyi üç farklı durumda söyleyebiliriz. beşin karesi, beşin ikinci kuvveti, beş üssü iki. Yine aynı şekilde burada yedinin küpü, yedi üssü üç ya da yedinin üçüncü kuvveti. Evet, sıfır hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti daima birdir. Burada iki üzeri sıfır, bir, yedi üzeri sıfır, bir, on beş üzeri sıfır, bir. Üstü sıfır olan sayılar bire eşit olduğu için parantezin dışında bir e, sıfır ifadesi varsa parantezin içindeki sayıları hiç toplamadan sonucunu direkt bir olarak yazabilirim. Buradaki işlemi hiç yapmadan direkt sonucunu bir olarak yazabilirim. birin bütün kuvvetleri daima bire eşittir. Burada bir üssü yedi, bir, bir üssü otuz altı, bir, bir üssü sekiz bin üç yüz yetmiş altı, bir ve bir üssü sıfır, birdir. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. iki üzeri bir, iki, beş üzeri bir, beş, otuz altı üzeri bir, otuz altı, sıfır üzeri bir, sıfıra eşit olur. Aşağıda verilen üslü sayıların okunuşlarını yazınız. Ben üç açıklamamız vardı. Bunlardan bir tanesini kullanabilirim. üçün karesi, dördün küpü, iki üssü beş ya da yedinin sekizinci kuvveti deriz.
Aşağıda verilen tekrarlı çarpımları üslü biçimde yazınız. Burada üç tane yedinin çarpımı vardır. yedi üzeri üç. Burada ise bir, iki, üç, dört, beş tane sekiz olduğu için sekiz üzeri beş şeklinde yazabiliriz. Burada ise arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altı olduğundan dolayı altı üzeri altı. Burada dört tane dokuz olduğundan dolayı dokuz üzeri dört şeklinde yazarız. Aşağıda verilen üslü ifadeleri tekrarlı çarpım olarak yazınız. dört üzeri iki, iki tane dördün çarpımıdır. beş üzeri üç, üç tane beşin çarpımıdır. altı üzeri beş, beş tane altının çarpımıdır. iki üzeri dört, dört tane ikinin çarpımıdır. Diğer sorumuza geçecek olursak arkadaşlar, aşağıda verilen üslü sayıların değerlerini bulalım. Bu sefer sonuç bulacağız. üç tane ikinin çarpımı iki çarpı iki çarpı iki eşittir. iki kere iki dört, dört kere iki sekizdir. beş üzeri iki, beş çarpı beş, beş kere beşten yirmi beş. Burada dokuz üzeri birde üssü bir olan sayılar tabandaki sayıya eşit olduğu için dokuza eşittir. üç üzeri dört, dört tane üçün çarpımı. Bu da üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen birdir. Üssü sıfır olan sayılar burada bire eşit olduğu için sekiz üzeri sıfır bire eşittir. onun dördüncü kuvveti. dört tane onun çarpımıdır. Burada birin yanına dört tane sıfır ilave ederiz. Aşağıda verilen eşitliklerde verilmeyen değerleri bulunuz. Burada ikilerin tekrarlı çarpımlarını sekiz bulmuş. E ben iki çarpı iki dört çarpı iki sekiz olduğunu buluyorum ve üç tane ikiyi kullandığım için ikinin kuvvetini üç olarak buluyorum. yedinin herhangi bir kuvvetinin bir olduğunu söylüyor burada da. yedinin sadece sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Burada ise dördün tekrarlı çarpımlarının altmış dört olduğunu söylüyor. dört çarpı dört on altı. on altıyı dört ile çarptım altmış dört. Dolayısıyla burada üç tane dördü çarptığımdan dolayı dördün kuvveti üç olur. Burada ise üçün tekrarlı çarpımlarını dokuz olarak buluyor. üç çarpı üç dokuza eşittir. Dolayısıyla iki tane olduğundan dolayı buradaki değerimiz de iki olur. dokuzun kuvveti dokuza eşit diyor. Dolayısıyla dokuzun sadece birinci kuvveti dokuza eşittir. beşin kuvvetini yüz yirmi beş olarak buluyor. Burada üç, beş çarpı beş yirmi beş. yirmi beşi beş ile çarptım yüz yirmi beş. üç tane beşin çarpımı yüz yirmi beş olduğu için beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beşe eşittir. Aşağıda verilen sayıları üslü olarak yazınız diyor. dört. dört çift bir sayı olduğu için ikilerin çarpımıdır. Kaç tane ikinin çarpımı dörttür? iki çarpı iki dört. iki tane ikinin. Dolayısıyla dört sayısı ikinin karesidir. yirmi yedi. yirmi yedi tek bir sayıdır. Üçlerin çarpımı yirmi yedidir. üç çarpı üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi olduğu için üç tane üçün çarpımı, dolayısıyla üç üzeri üçtür. yirmi beş. beş çarpı beş yirmi beştir. iki tane beşin çarpımı yirmi beş olduğu için burası da beşin karesine eşittir. kırk dokuz. yedi çarpı yedi kırk dokuzdur. iki tane yedinin çarpımı kırk dokuz olduğu için yedinin karesine eşittir. sekiz. Çift bir sayıdır. İkilerin çarpımıdır. iki çarpı iki dört. dört kere iki sekiz. üç tane ikinin çarpımı sekiz buldum ve bu işlemin sonucu da iki üzeri üçtür. seksen bir sayısı tek sayıdır. Üçlerin çarpımıdır. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üçten seksen bir. dört tane üçün çarpımını seksen bir olarak bulduğum için üç üzeri dört olarak yazabilirim. Aynı zamanda seksen bir sayısı iki tane dokuzun çarpımıdır. dokuz çarpı dokuz. Yani dolayısıyla iki tane dokuzun çarpımı olduğu için bunu da dokuzun karesi olarak yazabilirim. altı yüz yirmi beş sayısı altı yüz yirmi beş sayısı beşlerin çarpımıdır. beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş. dört, beş kere beş yirmi beş. yirmi beşi beş ile çarptım yüz yirmi beş. yüz yirmi beşi beş ile çarptım altı yüz yirmi beş. dört tane olduğundan dolayı ben bu ifadeyi beş üzeri dört olarak yazabilirim. iki yüz on altı sayısı altıların çarpımıdır. altı çarpı altı otuz altı. otuz altıyı altı ile çarparsam iki yüz on altı olur. Dolayısıyla üç tane altının çarpımı iki yüz on altı olduğundan dolayı bu ifadem de altı üzeri üçtür.
Evet, iki üzeri üç artı beş üzeri iki işleminin sonucunu bulalım. ikinin küpü üç tane ikinin çarpımıdır. iki çarpı iki çarpı ikiden iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Burayı sekiz bulduk. beşin karesi iki tane beşin çarpımıdır. beş çarpı beş, beş kere beş yirmi beştir. Benden bunların toplamını istiyor. Bu da yirmi beş artı sekizden sonucumuzu sekiz, beş daha on üç, elde var bir, iki, bir de elde üç, otuz üç olarak buluruz. Burada ise arkadaşlar üçün dördüncü kuvveti dört tane üçün çarpımıdır. üç çarpı üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir olarak buluruz. yedinin sıfırıncı kuvveti üstü sıfır olan sayılar daima bire eşit olduğu için bire eşittir. Bu da seksen bir artı birden sonucumuzu seksen iki olarak buluruz. Diğer soruda ise arkadaşlar sekiz üzeri bir. Üstü bir olan sayılar tabandaki sayıya eşittir. sekizdir. beşin küpü üç tane beşin çarpımıdır. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşi beş ile çarptım yüz yirmi beş. Dolayısıyla yüz yirmi beş ile sekizi topladığımızda sekiz, beş daha on üç, elde var bir, iki, bir de elde üç ve yüz otuz üç olarak sonucumuzu buluruz. Diğer işlemde ikinin beşinci kuvveti beş tane ikinin çarpımına eşittir. iki çarpı iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki olarak sonucumuzu buluruz. Parantezin içinde ise parantezin içinde ise dördün karesinden bahsediyor. Bu da dört çarpı dörttür. dört kere dört on altıdır. Diğer ifade üçün birinci kuvveti üçtür. Şimdi sorumuzu tekrar yazalım. otuz iki artı parantez içerisinde dördün karesini on altı bulmuştuk. Eksi üçün birinci kuvvetini üç bulmuştuk. Parantezin içini yaparım. on altıdan üç çıktı, on üç kaldı. Bunu da otuz iki ile topladığımda otuz iki, on üç daha kırk beş sonucunu bulurum. Evet, on üzeri x şeklinde yazılan üslü sayıların sonunda x tane sıfır bulunur. Aşağıda verilen üslü sayıların sonunda kaç tane sıfır bulunur? E, üst miktarı kadar sıfır bulunacağına göre dört tane sıfır bulunur burada. Burada üst sekiz olduğundan dolayı sekiz tane. Burada üst üç olduğundan dolayı üç tane sıfır. Burada üst yirmi beş olduğundan dolayı yirmi beş tane sıfır bulunur.
Üçgen çarpı on üzeri x, x şeklinde yazılan üslü sayıların sonucu basamak sayısı üçgenin basamak sayısına x değeri eklenerek bulunur. Aşağıda verilen üslü sayıların kaç basamaklı olduğunu bulunuz. Burada bir basamak var. Üste beş basamak gelecek. Bura bir. Burası da beş basamak geleceğinden dolayı toplarsam bir ile beşi altı basamaklı olarak buluruz. Diğerinde katsayı kırk yedide iki basamak var. on dörtte on dört basamak var. Bunları toplarsam on altı basamaklı olarak bulurum. Burada beş yüz yirmi altıda üç basamak, yirmi yedide iki basamak, basamak, pardon, yirmi yedide yirmi yedi basamak toplarsam üç, yirmi yedi daha otuz basamaklı olarak buluruz. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır? üçün karesi üç çarpı üçten dokuz. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz. dokuz sekizden büyüktür. Bu doğru bir ifadedir. dördün küpü dört çarpı dört çarpı dörtten altmış dört. ikinin beşinci kuvveti beş tane ikinin çarpımından otuz iki. altmış dört sayısı otuz iki sayısından büyüktür. Dolayısıyla bu ifadem de doğrudur. beşin karesi C maddesinde yirmi beş. üçün dördüncü kuvveti dört tane üçün çarpımı seksen birdir. yirmi beş sayısı seksen birden büyük değildir. Yanlış bir ifadedir. Cevabımız C seçeneğidir. Yine D seçeneğini kontrol edelim. Üssü sıfır olan sayılar bire eşittir. birin bütün kuvvetleri bire eşittir. Dolayısıyla bir eşittir bir olur ve D seçeneğimin de doğru olduğunu görürüm. Aşağıdaki şemada en üstten başlanarak eşitlik doğru ise D, yanlış ise Y okları takip edilecektir. Buna göre işlemler sonucunda ulaşılacak üslü ifadelerin değeri kaçtır? üç üzeri dört, dört tane üçün çarpımıdır. üç, üç çarpı üç çarpı üç çarpı üçten seksen bir. dört üzeri üç, üç tane dördün çarpımıdır. dört çarpı dört çarpı dörtten altmış dörttür. E, bunlar birbirine eşit değildir. Dolayısıyla bu ifadem yanlıştır. Yanlışı takip edeceğim. iki üzeri dört, dört tane ikinin çarpımıdır. Bu da on altıya eşittir. dört üzeri iki, iki tane dördün çarpımıdır. dört kere dört, bu da on altıya eşittir. E bu doğru bir ifadedir. Burayı takip edeceğim. Dolayısıyla işlemin sonucu dört üzeri sıfır, yani üssü sıfır olan sayılar bire eşittir'den cevabımız bir olarak bulunur.
Evet, tam bilet beşin karesi, öğrenci bileti dördün karesi imiş. Yukarıdaki görselde kırk kişilik bir tiyatro salonunda tiyatro biletleri verilmiştir. Bu tiyatro salonunda bir oyun gösterimi sırasında on koltuğun boş olduğu ve her bilet türünden eşit sayıda bilet satıldığı görülmüştür. Buna göre bu oyun gösterim için izleyicinin ödeyeceği toplam ücret ne kadardır? Evet arkadaşlar, burada tam bilet fiyatı beşin karesinden yirmi beş liradır. Öğrenci bilet fiyatı ise dördün karesinden on altı liradır. Bir oyun gösterimi sırasında on koltuk boş diyor arkadaşlar. kırk tane koltuğum var. on tanesi boş ise kırktan onu çıkartırım. Demek ki otuz tane bilet satılmış. Her bilet türünden eşit sayıda bilet satıldığını söylüyor burada. Dolayısıyla ben burada otuzu ikiye bölersem bir kere iki, iki kaldı bir, bir sıfır attım. onun içinde iki, beş kere beş kere iki, on kaldı sıfır. Yani tam biletten de on beş tane, öğrenci biletinden de on beş tane satılmıştır. Dolayısıyla bunların tutarlarını bulurum. yirmi beş ile on beş çarparım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki, beş kere iki on, iki de elde on iki, bir kere beş beş, bir kere iki iki, toplarsak beş, yedi, üç. Tam bilet için üç yüz yetmiş beş lira ödemişiz. Öğrenci bileti için beş kere altı otuz, elde var üç, beş kere bir beş, üç de elde sekiz, bir kere altı altı, bir kere bir bir, toplarım sıfır, on dört, elde var bir, bir, bir de elde iki yüz kırk. E, üç yüz yetmiş beş lira tam, iki yüz kırk lira öğrenci ise ben üç yüz yetmiş beş ile iki yüz kırkı toplarsam beş, sıfır daha beş, yedi, dört daha on bir, elde var bir, üç, iki daha beş, bir de elde altı yüz on beş lira toplam ödeyeceğim ücrettir. Evet, bir hesap makinesinde tuşların işlevleri aşağıdaki gibidir. Birinci tuş, karenin içinde x kare var. Bu tuşa basıldığında ekrandaki sayının karesi alınır. İkinci tuş, karenin içinde x küp var. Bu, bu tuşa basıldığında ekrandaki sayının küpü alınır. Kapalı durumdaki hesap makinesi açıldıktan sonra birinci tuşa ekrana altı yazılıp basılır. İkinci tuşa, tuşa ekrana üç yazılıp basılır. İlk bulunan sonuçtan ikinci bulunan sonuç çıkartıldığında hangi sayının karesine ulaşılır? Evet, birinci ifade x yerine altı yazarsam bu altının karesi olacak. altı çarpı altıdan işlemin sonucunu otuz altı bulurum. İkinci tuşa ise üç yazılacak. Buradan üçün küpü üç tane üçün çarpımı üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi sonucunu bulunur. Benden çıkartıldığında diyor. Burada otuz altıdan yirmi yediyi çıkartırsam sonucumu dokuz olarak bulurum. Bulduğum sonuç hangi sayının karesidir diyor. dokuz sayısı iki tane üçün çarpımı olduğundan dolayı üçün karesine eşit olur. Evet, aşağıda kutu ve üçgen doğal sayıları temsil etmek, etmektedir diyor. Burada kutunun karesiyle altının karesini topladığımda onun karesini, üçgenin dördüncü kuvveti ile on yedi sayısını çıkarttığımda kutunun karesini bulmaktaymışım. Buna göre üçgen, e, kutu eksi üçgen ifadesinin sonucu kaçtır diyor. Ben buradan onun karesini on çarpı ondan yüz, altının karesini altı çarpı altıdan otuz altı bulurum. otuz altı ile kimi toplarsam yüz eder ifadesinden dolayı yüzden otuz altıyı çıkartırım. Sonucumu altmış dört bulurum. Bu altmış dört ifadesi kutunun karesine eşittir. Hangi sayının karesi altmış dörttür dediğimizden dolayı kutunun değerini sekiz olarak bulurum. Evet. Burada yine kutunun karesini vermiş ikinci eşitlikte. Burasını altmış dört olarak bulmuştuk. Hangi sayıdan on yedi çıkarsa sonucu altmış dört buluruz. Ters işlem yaparsak burada altmış dört ile on yediyi toplarım. dört, yedi daha on bir, elde var bir, altı, bir daha yedi, bir de elde sekiz. Hangi sayının üçgenin yani dördüncü kuvvetini seksen bir buldum. E sayım seksen bir ise bu üçlerin çarpımıdır. dört, dört defa üçün çarpımı üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen birden üçgeni de buradan üç olarak bulurum. Benden kutu eksi üçgeni soruyor. Kutuyu sekiz bulmuştum. Üçgeni de üç bulmuştum. sekizden üç çıktı. beş olarak buluruz. Evet arkadaşlar. Murat Hoca ile Ortaokul Matematik. Ee, hepinizi Okul Yazar Dijital Dershane'ye üye olmaya davet ediyorum. Üye olmayı sakın unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.